Bu ülkenin ekonomisini canlandıran işçidir, işçilerin vergileridir. İşçiler dolayısıyla alınan vergilerdir. Vergilerle bu ülke ayakta duruyor. Emekli bugün insanca yaşayacak para istiyor. Çünkü biz gençken düğüne gitmedik. Çocuklarımıza bakamadık. Benim çocuğum 52 günlüktü. Ben çocuğumu bırakıp çalışmaya başladığımda. 52 günlük çocuğu bıraktım. 6 yaşında çocuğum 1. sınıfa başladı. Ben anahtarı eline verdim, bırakıp işe gittim. Dayım öldü gitmedim. Amcam öldü gitmedim. Bak cenazelere gitmedik. Emekli olabilmek için. İzin alamadığımız için gitmedik. Bugünse sefalette yaşıyoruz. Meyve alamıyoruz. Sebze alamıyoruz. Et zaten unuttuk. Tavuk da unutuyoruz. Yumurta zaten ona keza. Artık insanca yaşayacak ev bulamıyoruz. Emekli maaşı ev kirasının yarısı düzeyinde. 3000 lira ev kirası. 2000 lira, 2200 lira, 2400 lira emekli maaşı. Yani biz bunu hak etmiş insanlar değiliz. Bugün iyi bir yerde yaşanması gerekiyorsa emekli yaşamalı. Neden? Çünkü 25 yıl, 30 yıl çalıştı, vergi ödedi. Biz kimseden bedava bir şey istemiyoruz. Kimsenin hakkını da yemiyoruz. Biz sadece diyoruz ki biz çalıştık, vergi yatırdık, yaşlanınca kendimize bakabilmek için yine biz para yatırdık, prim yatırdık. O primlerden hakkımıza düşeni istiyoruz. O primlerden hakkımıza düşeni istiyoruz. Biz kimseden iyilik istemiyoruz. Bu iyilik değil. Ama insanca yaşamamız lazım. Çünkü çok şeyimizi erteledik. İnanın sinemamızı da hani onları saymıyorum zaten. Eğitimimiz ertelendi, kültürel hayatımız ertelendi. Yani bir insanın en önemli şeyi nedir? Cenazesidir. En değer verdiği şey nedir? Çocuğu. Çocuğunu dahi küçücükken evde bırakıp da ya da başkalarına bırakıp da çalışmaya giden insanlar bugün gerçekten de iyi bir yaşamı hak eden insanlardır. Hani biz iyilik istemiyoruz. Biz sendikalıyız. Diyoruz ki toplu sözleşmeli bir emekli maaşı istiyoruz. Toplu sözleşme yapalım, kendimiz yapalım. Emekli maaşı belirlenirken biz de orada olalım. Biz de orada olalım. Hani kendileri onlar belirlemesin. 10 bin lira maaş alanlar, lüks yaşayanlar, şoförüyle birlikte gezenler bize maaş belirlemesinler. Biz belirleyelim, burada belirleyelim. Biz belirleyelim.
Asgari ücret zammı normal şartlarda yaşanan enflasyonu dikkate aldığınızda, yaşanan zamları dikkate aldığınızda çok da büyük bir şey ifade etmiyor. Ancak bizim özellikle bu noktadan itibaren baktığımızda emeklilerin de en az aldıkları ücret 1500 lira.
Yaşam koşullarına baktığınızda bu oranın kira oranı en basiti 2500-3000 liradan aşağı değil. En azından bu noktada hesap ettiğinde denkleştirme yaptığınızda emekli maaşının ne kadar sefalet ücreti olduğunu anlaşılır diye düşünüyorum. O sebeple bizim talebimiz çok açık ve net. Biz diyoruz ki en az emekli maaşı asgari ücret kadar olmalı. Yani bugün işte 4250 lira diyor. Demek ki bizim de talebimiz en az asgari ücret, en düşük emekli maaşından bahsediyorum. En düşük emekli maaşı 4250 liradan aşağı olmamalı. Oysa bugün görünen şey şu, işte zamların, ekonomik krizin bütün bedelini çalışan işsizler, emekliler ödüyor.
Abi biz Adanalıyız. Türkiye'nin her tarafıyacağız.
Oysa ki iktidarın söylediği şey şu, diyor ki ülkemiz yüzde en az 10 gibi bir yüksek oranda kalkınma oranı sağlamıştır diye ifade edilmesine rağmen ne emekliler ne emekçiler bu artış oranından faydalanamıyor.
Başkanım yanlış Türkiye için.
Ona rağmen, her şeye rağmen o olmasa dahi asgari ücret düzeyinde bir emekli maaşının olması seyyanen de en az seyyanen de 2000 lira emekli maaşına zam yapılması gerektiği kanaatindeyiz. Çünkü yaşam koşulları emeklinin yaşama şartlarını ortadan kaldırmıştır. Sefalet ücretine dönüşmüştür emekli maaşları. O nedenle bu artışın sağlanması lazım. Birinci şeyi bu. İkincisi de emeklilerin örgütlenmesi gibi bir sorunu var. O nedir? Emekliler biliyorsunuz örgütlü olmayan toplumlar emek haklarını alma ihtimalleri çok zayıftır. Oysa ki örgütlü toplum haklarını almakta bir adım daha öteye geçerler. O sebeple biz bütün emeklileri, bütün emekçileri örgütlenmeye davet ediyoruz. Emeklileri de emekli sende örgütlenme haklarını aramaya davet ediyoruz.
Emekliler sıkıntı içerisinde. Asgari ücret emeklilerin maaşlarının altındaydı ama şimdi asgari ücret emeklilerin maaşını da aştı. Dolayısıyla da para değerimizi de kaybetti. Para değeri kaybetmesiyle de dolayısıyla enflasyon yükselmektedir. Enflasyon yükselince her şeye yansımış olur. Benzine yansıyan her şeye A'dan Z'ye yansıyor. Dolayısıyla da emeklilerin refah düzeyini yükseltilmesi için en azından asgari ücret düzeyindeki yapılan zamı uygulanmasını istiyoruz. Ben kendim aynı zamanda birlikte çözüm platformu çalışması yapıyoruz. Biz siyaset değil bizimki, partiler üstü bir çalışmadır. Türkiye'nin her ilinde, ilçesinde öğrenci yurtları ve kreşlerinin mutlak surette gerçekleşmesi lazım. Çünkü kreşlere niçin ben vurgu yapmak istiyorum? Çocuklarımızın saat 9'da alıp 3'te 4'te bırakılması sosyal devleti oluşturmaz. Çocuklarımızın annelerin babaların çalışması saatlerine uyarlı olacak şekilde çalışması, gerçekleşmesi hem çocuklarımızın eğitim düzeyini geliştirir hem de anne babanın çalışma saatlerine uyarlı olduğunda ona da rahat bir çalışma düzeni yaratabilir diye düşünüyorum.
Emekli demek yeterince çalıştın, bundan sonra çalışamazsın, evinde otur dinlen demektir emekli olmak. Şimdi öyle mi bizim durumumuz? Öyle değil. Tam tersi.
Şimdi bize diyorlar ki şimdi mesela bazı tartışmalara katılıyoruz böyle. Diyorlar ki şimdi emekliler devletin sırtında kambur, çalışmadan para alıyor mantığına yatıyorlar.
Ama geçmişte çalışmış.
Oysa biz 17 sene, 18 sene çalıştık, prim ödedik. O ödediğimiz primleri biz bankaya yatırsaydık, şimdiki verilen aylığın iki katı aylık alırdık. Bir de şunu gözetiyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Bizden alınan vergilerle yapılanlar satıldı, bize hiç para döndüğü yok. Bu nereye gidiyor? Bunu sormayalım mı? Ama biz bunları sordukça da bizi yok sayıyorlar. Yok saymalarının sebebi örgütsüz oluşumuz. Eğer örgütlenebilsek 12 milyon emekli var. Birer de eşi olursa 24 milyon iktidarı değiştirir. Ama bunun olmaması için elinden geleni yapıyorlar. 1995'te biz Emekliler Sendikası'nı kurarken örgütlenme niyetinde o gündür bugündür hala biz kuruyoruz, onlar kapatıyor. Biz kuruyoruz, onlar kapatıyor. Gene de kapatıyorlar. Ama bu bizi yıldırmaz. Bu bizi daha da biliyor. Biz şunu öğrendik. Hükümetler gelici geçicidir. Devlet kalıcıdır. Biz devletimize sahip çıkıyoruz. Biz hükümete bir şey söylediğimiz zaman sen diyor devlete mi karşı geliyorsun? Bu da neyi gösteriyor bize? AK Parti ile devlet karışmış, iç içe geçmiş. Ona bir şey söylediğin gibi devlet. AK Parti kendisini devlet zannediyor. Oysa devlet ayrı şey, hükümet ayrı şeydir. Ha emeklerin beklentisi ne? Emeklerin beklentisi seyyanen durumun düzeltilmesi için her emekliye bir kere kafadan 1000 lira verilmeli. 1000 lira verilmeli. Ondan sonra da asgari ücret düzeyine çekilmeli ki adalet yerini bulsun, hak yerini bulsun. Şimdi bizim hakkımız çok yendi. Çünkü ödediğimiz vergiler, verdiğimiz emekler, kattığımız katma değerlerin hepsi hiba edildi. O yüzden bizim beklentimiz en az asgari ücretin seviyesine çıkması. Ha şunu da isteriz. Bizim tükettiklerimize zam yapmasınlar, bize de yapmasınlar. Biz istemiyoruz. Ama daha bizim zammın haberi gelir gelmez fiyatlar fırladı gitti. Bakkala gittim geçen gün. Dedim ya dolar yüksek diye yaptım bu zamları, dolar düştü dedim. Niye indirmiyorsun fiyatları? Ondan sonra bize diyor talimat öyle geldi. Ben de dedim ki ona Siz bize sahip çıkmadınız. Biz sizin müşterinizdik. Müşterinize sahip çıkmadığınız için ben almıyorum bir şey dedim. Sade su alıp gideceğim dedim. Şimdi esnaf da bize sahip çıkmadı. Bırak devleti. Bir de üstelik sistemin kendisi emekliyi hep tükaka gösteriyor. Sürekli sendikamızı kapatmasının altında yatan neden? Örgütlü toplum istemiyor. Bunu da nereden anlıyoruz? Fisko Birliği dağıttı, Ege Birliği dağıttı, Trakya Birliği dağıttı. Birliklerden korkuyor, çekiniyor, istemiyor. Bir de okur yazarları istemiyor. Okur yazar olursa diyor bizim oyumuz düşüyor diyor. Şimdi geçenlerde Kartal mitingine gittim. Kızım orada oturuyor. Torunum var 13 yaşında. Bana dedi ki dede dedi ben ne yapacağım dedi gelecekte dedi. Anneme mi bakacağım, babama mı bakacağım, sana mı bakacağım? Hesap ediyorum dedi 42 milyon borcumuz varmış. Borcunu öde öyle öl bak dedi. Şimdi bu çok acı bir şey. Bizim kaygımız şu, öldüğümüzde mezarımızın başına gelip de bunları görmediniz mi, kör müydünüz demeleri var. Ondan korkuyoruz. Bir de biz ülkemizi çok seviyoruz. Niye? Çünkü alın teri döktük, emek verdik. Bu ülkeyi bu duruma getiren çalışanlardır. Çalışmayanlar ne yaptı? Bir polis şefinden Sirkeci'de bir eylemde tartıştık. Bana dedi ki seni dedi bir gün içeriye alacağım. Al dedim, içerisi dışarıdan iyidir.